Herkese merhaba arkadaşlar. Kriptocu Ali Bey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali ve bugün yine Fibonacci ile muhteşem bir strateji daha öğreteceğim size. Geçtiğimiz videolarda Fibonacci'nin iki tane çizgisinden fiyat geri döndüğünde nasıl işlem yapacağınızı sizlere öğrettim. Bu videoda yarım çizgisinden fiyat geri döndüğünde nasıl işlem yapacağınızı size anlatacağım. Arkadaşlar, yarım çizgisi çok çok önemli. Gerçekten muhteşem ötesi bir strateji. Bugün sizlere o kadar örnek göstereceğim ki bu stratejinin nasıl muhteşem bir strateji olduğunu kendiniz anlayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bugün o kadar çok işim var ki bugünün videosunu yetiştirmek için sabahın altısında kalkıp videomu çekiyorum arkadaşlar. Kıymetinizi bilin. Evet, lafı çok fazla uzatmadan hemen bugünkü stratejimizi size öğretmeye gidiyorum arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken ayarlar şunlar arkadaşlar. Bakın. Yine bütün tuşları kapatıyoruz. Sadece sıfır, bir, yarım ve eksi sıfır nokta iki yüz yetmiş iki. Sadece bu dört tane kalsın. Hepsini kapatın arkadaşlar. Bakın dostlarım. Farz edin ki bizim fiyatımız bir yükseliş yaşıyor ve ondan sonra yarıma kadar bir düzeltme yaşıyor. Burada biz işleme girdiğimiz zaman bizim birinci hedefimiz bu sıfır çizgisi olacak. Ondan sonra fiyat yine bir düzeltme yapacak ve ondan sonraki hedefimiz de eksi sıfır nokta iki yüz yetmiş iki olacak arkadaşlar. Gördüğünüz bu şekilde. Ve bunun tersi de mümkün dostlarım. Şu şekilde bakın. Eğer bizim fiyatımız bir düşüş yaşarsa ve ondan sonra yarım çizgisine kadar bir düzeltme yaparsa ve biz burada bir işleme girirsek birinci hedefimiz sıfır çizgisi olacak. Ondan sonra yine bir düzeltme göreceğiz ve ondan sonraki hedefimiz ise eksi sıfır nokta iki yüz yetmiş iki olacak arkadaşlar. Dostlarım, bu strateji gerçekten muhteşem ötesi bir strateji. Gidip birkaç tane örnek görelim ki bu stratejinin nasıl mükemmel bir strateji olduğunu anlayın arkadaşlar. Bakın dostlarım, Bitcoin'i günlük grafikte analiz ediyoruz dostlarım.
Bizim burada bir yükseliş dalgamız vardı ve ondan sonra fiyatımız bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı noktadan bittiği noktaya kadar kendim için çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düzeltmemiz tam olarak Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Bakın birinci hedef, bakın değdikten sonra bir düşüş yaşamış ve ikinci hedef. Dostlarım ikinci hedefine değdiğinde bakın en az iki hafta burada bir belirsizlik halinde kalmış. Ve hala da burada bir belirsizlik halinde ve e, fiyatın kendi için bir karar vermesi gerekiyor. Bir düşüş mü yaşayacak yoksa yukarı mı gidecek arkadaşlar? Bakın dostlarım. Burada yine bizim bir yükseliş dalgamız var ve ondan sonra fiyat bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı noktadan bittiği noktaya kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düzeltmemiz yine Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Birinci hedef ve ikinci hedef. Gördüğünüz gibi iki hedefine de ulaşmış arkadaşlar. Veya bakın burada fiyatımız buradan buraya kadar bir düşüş yaşamış ve ondan sonra bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı noktadan bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Birinci hedef ve ikinci hedef. Bakın ikinci hedefinin nokta atışı yapıp geri dönmüş arkadaşlar. Gerçekten muhteşem ötesi bir strateji. Bu arada dostlarım marketin canlısında da gördüğünüz gibi yaptığı en son dalgada burayı görüyor musunuz? Marketin canlısındayız arkadaşlar. Ben fiyatın bu yarım çizgisinden yukarı doğru e, dönmesini bekliyorum dostlarım. Eğer fiyat bu yarım çizgisine varırsa e, bir long işlemi bence açabilirsiniz dostlarım. Şimdi gidip birkaç tane örnekte altının grafiğinde görelim dostlarım. Evet arkadaşlar bakın burada fiyatımız bir yükseliş yaşamış ve ondan sonra bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı noktadan bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu dalgamızın düzeltmesi tam olarak Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş arkadaşlar. Burada işleme girdiğimde birinci hedef ve ikinci hedef. Bu arada dostlarım Eski stratejilerde de söylediğim gibi fiyat iki hedefine de çatmak zorunda değil. Bazen sadece bir tane hedefine ulaşıp düşüşüne devam eder arkadaşlar. Ama burada ikinci hedefini de çok az bir farkla e, vuramamış arkadaşlar. Ama birinci hedefine ulaşmış ve düşüşüne devam etmiş dostlarım. Bakın arkadaşlar, burada fiyatımız bir yükseliş yaşamış ve ondan sonra bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı noktadan bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Birinci hedef ve ikinci hedef. Gördüğünüz gibi dostlarım, muhteşem ötesi bir strateji. Geçtiğimiz iki tane videoda sıfır nokta iki yüz yetmiş iki çizgisinden ve sıfır nokta üç yüz seksen iki çizgisinden fiyat geri döndüğünde nasıl işlem yapacağınızı size öğrettim. Ama bence bu strateji onların üstüne arkadaşlar. Gerçekten fiyat yarım çizgisinden geri döndüğünde hem bize verdiği kazanç büyük oluyor ve hem gerçekten çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Muhteşem ötesi bir strateji gerçekten. Bakın arkadaşlar, burada yine fiyatımız bir düşüş yaşamış ve ondan sonra bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı noktadan bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş arkadaşlar. Burada işleme girdiğimiz zaman yine birinci hedefimiz ve gördüğünüz gibi ikinci hedefimize de muhteşem bir şekilde ulaşmış arkadaşlar. Yine bakın, burada fiyat bir yükseliş yaşamış ve ondan sonra düzeltme yapmış. Hemen yine Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı noktadan bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Yine birinci hedef ve ikinci hedef. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde iki hedefine de ulaşmış dostlarım. Bakın arkadaşlar, yine bizim burada bir yükseliş dalgamız var ve ondan sonra bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı noktadan bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Burada işleme girdiğim zaman yine birinci hedefim ve ikinci hedefim. Gördüğünüz gibi ikinci hedefine değer değmez de çok büyük bir reaksiyon göstermiş arkadaşlar.
Bakın dostlarım, burada yine fiyatımız bir düşüş yaşamış ve ondan sonra bir düzeltme yapmış. Hemen yine Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı noktadan bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Burada işleme girdiğim zaman yine birinci hedefim ve ikinci hedefim. Bakın dostlarım, ikinci hedefine değer değmez fiyat nasıl bir yükseliş yaşamış arkadaşlar. Gerçekten bu strateji hakkında ne söylesem az söylemiş olurum arkadaşlar. Bu stratejilerin kıymetini bilin dostlarım. Bakın arkadaşlar, burada da yine fiyatımız bir yükseliş yaşamış ve bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı noktadan bittiği yere kadar kendime çekiyorum. Gördüğünüz gibi düzeltmemiz yine Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Birinci hedef, ikinci hedef. Gördüğünüz gibi hem birinci hedefine ulaştığında bir düşüş yaşamış ve hem ikinci hedefine ulaştığında büyük bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Bu stratejinin nasıl mükemmel olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani fiyat hedeflerine bile reaksiyon gösteriyor. Bakın arkadaşlar, bizim bir yükselişimiz var ve ondan sonra bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi aldım. Bu dalganın başladığı noktadan bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Ve burada yine birinci hedef ve ikinci hedef. Gördüğünüz gibi ikinci hedefine değdikten sonra fiyat çok büyük bir belirsizlik haline dönüşmüş arkadaşlar. Veya yine burada arkadaşlar bakın fiyatımız bir yükseliş yaşamış ve ondan sonra bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı yerden bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Bunu sileyim. Bakın dostlarım, yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Burada işleme girdiğim zaman yine birinci hedefim ve ikinci hedefim. Gördüğünüz gibi hem birinci hedefine ulaştıktan sonra büyük bir düşüş yaşamış ve ondan sonra hem ikinci hedefine ulaştıktan sonra aynı şekilde çok büyük bir düşüş yaşamış. Arkadaşlar gerçekten muhteşem ötesi bir strateji. Bu stratejinin üzerinde çok çalışın dostlarım. Gerçekten harika üstü bir strateji. İstediğiniz bütün grafiklerde kullanabilirsiniz ama dört saatlik ve günlük grafikte gerçekten muhteşem çalışıyor arkadaşlar. Muhteşem.
Buraya bakın arkadaşlar. Fiyatımız büyük bir düşüş yaşamış ve ondan sonra bir düzeltme yapmış. Yine Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı yerden bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Birinci hedef, ikinci hedef. Ve gördüğünüz gibi ikinci hedefine değdikten sonra bakın reaksiyona bakın arkadaşlar. İşte bu yüzden söylüyorum. Bu strateji hakkında ne söylersem az söylemiş olurum arkadaşlar. Bu arada videonun sonunda Bitcoin'de bir tane daha e, canlı göstereceğim bu Fibonacci'den size. Yani bir tane çizgi göstereceğim. Fiyat oraya vardığında yine bir short işlemi açabilirsiniz arkadaşlar. Videonun sonunu bekleyin. Bakın arkadaşlar, yine bizim burada bir düşüşümüz var ve ondan sonra fiyat bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı yerden bittiği yere kadar kendime çektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Birinci hedef, reaksiyon, ikinci hedef, reaksiyon. Söyleyecek hiçbir kelimem yok. Muhteşem bir strateji dostlarım. Bakın yine burada fiyatımız bir yükseliş yaşamış ve ondan sonra bir düzeltme yapmış. Yine Fibonacci'mi alıyorum. Dalganın başladığı yerden bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Bakın yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Birinci hedef ve ikinci hedef. Gördüğünüz gibi yine ikinci hedefine ulaştıktan sonra çok büyük bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Dostlarım, benim size bu kadar çok örnek göstermemin sebebi, yani istiyorum ki bu stratejilerin grafikte nasıl çalıştığını öğrenin arkadaşlar. Ben sadece stratejiyi size öğretip hani gidin grafikte kendiniz çalışın demiyorum. Grafikte nasıl çalışacaksınız bunları da size öğretiyorum. Gördüğünüz gibi her stratejiyi öğrettiğim zaman gidip grafikte onlarca örnek gösteriyorum arkadaşlar. Ve eğer istersen binlerce örnek daha gösterebilirim dostlarım. İşte bu yüzden hani diyorum ya, gidin mesela bu strateji grafikte kendinizde e, test edin, pratik yapın. İşte bunlardan bahsediyorum dostlarım. Bakın arkadaşlar, burada yine bizim bir düşüşümüz var ve ondan sonra fiyat bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı yerden bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Birinci hedef, bakın burada işleme giriyoruz. Birinci hedefine değdikten sonra böyle bir reaksiyon gösteriyor. Ve ondan sonra ikinci hedef.
Ve ikinci hedefinden biraz aşağıya indikten sonra da yine fiyat tamamen yönünü değiştiriyor ve yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada yine bizim bir yükselişimiz var ve ondan sonra bir düzeltme. Yine Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı yerden bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Burada işleme girdiğim zaman birinci hedefime fiyat ulaşıyor ve ondan sonra bir düşüş yaşıyor. Buralarda ikinci hedefine ulaşmamasının sebebini de eski videolarda size anlattım. Büyük grafiklerde bu yol üzerinde önemli bir direnç olmaması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunu büyük bir grafiğe gidersek e, burada kesinlikle bir direnç vardı ki fiyat ona vardığında geri dönmüş arkadaşlar. Bu noktalara çok dikkat etmeniz gerekiyor dostlarım. Buraya bakın arkadaşlar. Fibonacci'mi alıyorum. Bakın bu dalganın başladığı yerden bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Burada işleme giriyorum. Birinci hedef, ikinci hedef. Gerçekten muhteşem ötesi bir strateji arkadaşlar. Buraya bakın dostlarım. Yine fiyat burada bir yükseliş yaşamış ve ondan sonra bir düzeltme yapmış. Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı yerden bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düzeltmemiz Fibonacci'mizin yarım çizgisinin üstüne düşmüş. Burada işleme girdiğim zaman birinci hedef, ikinci hedef. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde iki hedefle de ulaşmış arkadaşlar. Dostlarım bakın. Bir tane stratejiden gördüğünüz gibi bir grafikte onlarca örnek size gösterdim. dört saatlik grafikte gösterdim ben bunları. Eğer küçük grafiklere girersem binlerce örnek gösterebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Bunların hepsini size anlattım. Şimdi gidiyorum Bitcoin'in canlısında bir tane böyle çizgi çekeceğim arkadaşlar. Fiyat oraya vardığında e, bence bir işlem açabilirsiniz arkadaşlar. Bakın Bitcoin'in haftalık grafiğine gidiyorum. Tamam mı? E, bunları ben çektim şimdi. Bunları silelim. Bakın. Fiyat yukarıdan yani altmış sekiz binden falan bir düşüş yaşadı ve ondan sonra şu anda da o düşüşün düzeltmesini yapıyor. Önümüzdeki günlerde düşüşüne devam edecek arkadaşlar. Fiyatın şu anda yükselmesi sizi e, kandırmasın dostlarım. Bakın Fibonacci'mi alıyorum. Bu dalganın başladığı yerden bittiği yere kadar kendime çekiyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Fibonacci'mizin yarım çizgisi buraya düşüyor arkadaşlar. Hemen bu çizgimi kendime çekiyorum. Ve bakın dostlarım. Fiyat buraya vardığında bir düşüş yaşamasını bekliyorum arkadaşlar. Ve burada korkunç olan bir şey ne biliyor musunuz? Bitcoin on bin dolar. Bunu bize gösteriyor arkadaşlar. İkinci hedefimize eğer ulaşırsa Bitcoin'un on bin dolarını görebiliriz arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi bu, e, haftalık grafikte. Haftalık grafikte olduğu için bakın bu candle'ların her birinin oluşması bir hafta sürüyor arkadaşlar. Yani on bine gelmesi birkaç ay sürebilir dostlarım. Ama bence gelecek. Ve bir tane daha günlük grafikte gösterdim. Nerede işlem yapacağınızı. Bakın. Videonun başında söyledim ama şimdi de söyleyeyim. Ben bu dalganın yarım çizgisine fiyatın, e, reaksiyon göstermesini bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. E, bu videoda ne yaptık? Hem bir strateji öğrettim size, hem marketin canlısında iki tane de size çizgi çektim dostlarım. Hem aşağıdan çektim, hem yukarıdan çektim. Tabii ki de bu yukarıdaki çok çok önemli bir çizgi. Çünkü haftalık grafikten geliyor dostlarım. Eğer bu çizgiye varırsa fiyat, e, küçük bir yükseliş yaşayabilir. Ama buraya vardığında büyük bir düşüş yaşamasını bekliyorum dostlarım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Yine diğer videolarda da Fibonacci'mizin diğer çizgilerini size öğreteceğim arkadaşlar ve her çizgide nasıl işlem yapacağınızı size anlatacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.